Fatih Mahallemizde küçük çocuklarımız için ilkokulumuz yoktu. Ortaokulumuz da depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılmıştı. Bu süreçte çocuklarımız hem ilkokul hem ortaokul için komşu mahallelerdeki okula gitmek zorunda kalıyorlardı. Ve bu velilerimizi de zorluyordu, öğrencilerimiz de zorluk çekiyorlardı. Önceki dönem Aydın Valimiz Sayın Hüseyin Aksoy'a mahallemde ilkokul talebini ilettim. İhtiyaç olduğunu anlattım kendilerine ve sağ olsunlar ilgi gösterdiler ve bizzat ilgilendiler. Mahallemizdeki ilkokul için Didim'de valiliğe ait olan konut satıldı ve bizim ilkokulumuzun temeline harcandı. Daha sonra da ödenek bakanlığımızdan geldi. Biz her zaman şunu söylüyoruz: Sayın Valim konut sattı, bize okulu yaptı. Allah razı olsun, kendisine minnettarız. Fatih Mahallesi ilk kez ilkokuluna kavuştu ve ismi Fatih İlkokulu oldu.
Bu dönem hizmete açıldı. Aynı zamanda Nahit Menteşe Ortaokulumuzda bu dönem hizmete açıldı. Depreme dayanıklı yapılan her iki okulumuzda 24 derslikli, konferans salonu olan, sığınağı olan ve mutfağı olan son derece modern inşa edilmiş okullarımızda eğitim görecek öğrencilerimiz adına, velilerimiz ve öğretmenlerimiz adına teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Emeğe geçen herkesten ve Sayın Valim'den Allah razı olsun. Fatih İlkokulumuz mahallemize hayırlı uğurlu olsun.
Okulumuzun açılması adına çok mutluyuz Fatih Mahallesi sakinleri olarak. Çünkü Fatih Mahallesi için ciddi bir ihtiyaçtı bu okul. Fatih Mahallesi için ciddi bir eksikti ve bu eksik büyük ölçüde giderilmiş oldu. Yıllardır zaten bu okulun açılmasını bekliyorduk. Civardaki mahalledeki okullara götürmek zorunda kalıyorduk çocuklarımızı. Yağmur, çamur demeden mecburen götürmek zorundaydık ama mesafe yakınlaştı bizler için. Okulun imkanları zamanla gitgide güzelleşecek, buna da çok inanıyoruz. O yüzden mahallemizde bir okulun olması hem çocuklarımız açısından hem veliler açısından büyük bir kolaylık oldu.
Mahallemize böyle bir okul açıldığı için çok memnun kaldım. Yani böyle bir okul şarttı mahallemizde. Bunun için emeği geçen herkese teşekkür ederim. Eskiden mesela yolun altında bir okul var. Çocuğun gidip gelmesi zor. İlkokul çocukları için zaten bu olması gereken bir şeydi. Yani özellikle ilkokul çocukları için kendileri gidip gelemiyorlar. Mahallemizde böyle bir ilkokul olduğu için çok teşekkür ederim.
Mahallemizde uzun zamandır okul yoktu. Çocuklarımız başka okullara gitmek zorundaydı. Ulaşım çok zordu. Yollarda trafik vardı, sıkıntı oluyordu. Şimdi mahallemize yeni okul açıldı. Çocuklarımız için her şey daha rahat ve kolay oldu.